20 senede, 30 senede bir şeyh müridine hilafet vermiyor. Vermiyor. Ama aynı adam çalışsa, o tasavvufta, tarikatta çalıştığının yarısının yarısı kadar çalışsa 10-15 senede en üst ulaşacağı noktaya ulaşıyor. Tasavvufta nasıl çalışıyor tarikatta? Gece kalkacak, 3'te sabaha kadar teheccüd kılacak, zikrullah yapacak, Kur'an okuyacak, işraka kadar zikir yapacak, itikaflara girecek, irşatlara çıkacak, nafile bütün ibadetleri yapacak ve bunu da 30-40 sene yapacak. Zor bir iştir, ben almayayım. <laughs> Zor iştir bu. Ondan bir tane halife ya çıkıyor ya çıkmıyor. Adam 10 ton, 20 ton eliyor, eliyor, eliyor. 5 gram, 10 gram altın ya buluyor ya bulmuyor. Yani bir kilo bulmuyor. Belki de buluyor, bilmiyorum. O kadar toprağı eliyor, eliyor. Ancak 1 gram, 2 gram buluyor. Değerli şeyler böyledir. Bedel ödetirler. Seni bir ekmek bir su oturturlar. Bakarsın ekmek sana bakar. Sen ekmeğe bakarsın. Çorba yok mu? Hiç olmazsa bir çorba olsaydı. Baba rahmetullahi aleyh oturtmuş itikafa bir ekmek bir su. Kendi de ekmek su yiyor. Sofiler de. Hacı anne rahmetli demiş ya efendi demiş. Yazıktır bu çocuklara. Bunlara bir çorba yapayım hiç olmasa da. Gene de ekmeğin yanında çorbayı da yesinler. Hayır. Niye? Nefis terbiyesi böyle olur. Kıştı yataklarda yat, güzel güzel lokmaları ye, üstüne bitmedi çay, üstüne bir de sigara, üstüne tatiller, gezmeler, tozmalar, eğlenmeler. Öyle olan da var. Yani öyle şeyh olan da var. Hakikati elde etmedikten sonra bir şey olmanın <laughs> manası yok. Özü elde etmen lazım. Hakikat şudur ki La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Hakikat bu. Bundan başka bir hakikat yok. Bak, La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Bunu yaşayacak. Bunu içine sindirecek, özüne sindirecek, kalbine sindirecek, aklına sindirecek. Allah'ın ayetleriyle karşılaştığı zaman böyle bir ayet olur mu demeyecek, kibirlenmeyecek. Allah'a ortak koşmayacak. Kendi aklını, kendi nefsini, kendi hevasını ön planda tutup da Allah'ın ayetlerini geriye atmayacak. Baktı bu işine geldi, bunu koy tamam. Bu ayet işine gelmedi. Sen kendi nefsini ilah edinmişsin. Senin daha çok işin var. Paraya tapıyorsun, şeytana tapıyorsun, nefse tapıyorsun. Hele biri sana bir kelime söylesin, sen senelerce konuşmuyorsun. Ya anda yani çok basit bir deneydir bu. Çok basit. Bir gün sigara içmeden dur. Bir gün, bir gün. Bir saat duramaz. Senin peki bir saat duramadığın bir şeyde senin vücuduna kim hakim olmuş? Sen zannediyorsun ki vücuduna hakim sensin. İşte mürşit öyle oluyor. Önce kendi vücuduna hakim oluyor. Kendi nefsine hakim oluyor. Duygularına, düşüncelerine, iç dünyasına o benliği söküp atıyor. Onun yerine Allah'ın nuru doluyor, ilim doluyor, irfan doluyor, hikmet doluyor. Ondan sonra bir güneş gibi insanları aydınlatıyor. Oğlum diyor, gel bir tövbe yapalım.
Babası 100 kere dese gel tövbe yapalım, dinlemez. Git denemesi bedava. Çocuğu olanlar gitsinler. Oğlum desin senden bir şey isteyebilir miyim? Evet baba söyle. Oğlum 300 tane la ilahe illallah söyler misin? Ya baba kafayı mı yedin sen ya? Deli misin sen ya? Ya hanımına git söyle. Hanım de ya biz Müslüman değil miyiz? Ha? Hazreti Muhammed'e 100 tane selavat getirelim. Hadi getirsin. Ama mürşit diyor gel oğlum buyur efendim diyor. Gel diyor bir tövbe yapalım. Olur yapalım diyor. Estağfurullah diyor. O da diyor estağfurullah. Tövbe ya Rabbi. O da diyor. Ya Rabbi ben pişman oldum. O da diyor. Allah da affediyor. Adam bir anda tertemiz oluyor. Hiçbir günah kalmıyor. Hiçbir tane çizgi bir tane kalmıyor. Tövbe yaptı çünkü. Sonra diyor oğlum evladım buyurun efendim diyor. 100 tane estağfurullah söyle. Söyler. Temizlendi ya. 300 de la ilahe illallah söyle. Söyler. 500 de söyleyeyim mi? <laughs> Yok oğlum sen 300 söyle. Sonra gelirsin dersin ben bıktım, bırakıyorum gidiyorum. Nereye gidiyorsun? Seni cennet yoluna koymuşlar. Sen çıkacaksın geriye geleceksin bir daha cehennem yoluna gideceksin. Namaza başlayan bir adam cennet yoluna girmiş. Ha cennete gider mi gitmez mi? Allah bilir. Ama yola girmiş. Namazı bıraktığı anda yolu değişir. Namazı bıraktı. Bu tarafa gidiyorum. Cennete doğru. Bu sefer çıkar, arabayı cehenneme doğru sürer. Zikire gelmiş. Çok güzel. Ben bakıyorum böyle. Geliyor. Bir daha geliyor. Heyecanı var. Bir aşkı var. Bir sevgisi var. Koşa koşa geliyor. Yani 40 senedir koşa koşa geliyor. 40 sene. Yani perşembe günü olacak bir şey çıkmasın ve hemen. Bu Allah'ın zikridir ya. Allah'ın ismidir bu. Bu Allah'ın sevgisidir. Sen Allah'ı her şeyden çok sevmedikten sonra senin imanın neye yarar? Neye yarar? Söyle bana. Sen Allah'ı üstün tutmadığın müddetçe, Allahu Teala'yı başın üstünde taşımadığın müddetçe nasıl Müslümansın ya? Bak o kafirler putlarına nasıl tapıyorlar. Git bak onlar da insan. O putlarına, o ilahlarına nasıl saygı gösteriyorlar. Tamam. Teşekkürler. Demek ki işin özeti 100 estağfurullah, 300 tane. Harikasınız. Bak bir tanesini şimdi söylediniz. 299 tane kaldı. Yatarken, otururken, yolda giderken söyleyin. Bu sizin kazancınız, bu sizin karınız. Bak sabahtan akşama kadar çalıştınız, kazandınız, zarar ettiniz ama en güzel karınız bu. Yani bu haftalık şu kadar kazandı, şu kadar kaybetti, şu kadar kazandı. Hayır, hayır. Sen bu akşam en kazananlar listesinde birincisin. Birincisi. Ayağını bir attın günahların döküldü. Ayağını bir attın sevapların aldı. Ayağını bir at her adımda. Yani karlı bir şey var mıdır? Bak kazancı ben sana söyleyeyim. Kazancı ayet-i kerimedir, gidin bakın. O kafirlere Allahu Teala sorar. Bu azaptan kurtulmak için bir vadi dolusu altın, bir vadi dolusu altın. Fidye verir miydiniz? Evet ya. Bir altın dolusu. Ayeti bulun kendiniz bakın okuyun. Fidye verirdik yeter ki bu cehennem ateşi bizi yakmasın. Allahu Teala buyurur ki oysa ki ben sizden daha az bir şey istemiştim. Ben sizden daha az bir şey istemiştim.
Namaz kılmanız.
Daha az. Bir vadi dolusu da değil. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.